Selam kıtırcıklar. Biz çocukken market yerine bakkallarımız atıştırmalık olarak da leblebi, leblebi unu, bisküvi arası lokum gibi oldukça basit ürünler vardı. Aranızda benden genç olanlar kaçıncı yüzyılda yaşadığımı merak edecek. Ama şimdi öyle mi? Markete girince atıştırmalık reyonlarının oranı diğer reyonların oranlarından daha büyük oldu. Çocuklarımız da bunları çok seviyor. Yapacak bir şey yok. Mecburen alıyoruz. Ama birçoğunun daha sağlıklısını, katkısızını ve koruyucusuz olanını evde yapmak mümkün. Tabii satın almaktan daha zahmetli. Ama sağlığımız için de değer bence. Bugün size 4 çeşit cips tarifi vereceğim. Daha önceki videolarımızın birinde tost ekmeğinden yağ mantısı tarifi yapmıştım. O ekmeklerin kenarlarını kullanarak bir ekmek cipsi yapacağız. İkinci olarak kabaktan bir cips yapacağız. Daha sonra 2 çeşit patates cipsi tarifi vereceğim. 4 çeşit cipsimiz için gerekli malzemeler: ekmek, 2 kabak, birkaç patates, zeytinyağı, tuz, sarımsak tozu, acı toz biber, kekik, karabiber, biberiye. Evde olan malzemelerle harikalar yaratacağız. Hem az yağlı hem lezzetli cipsler geliyor. İlk tarifimiz ekmek kenarından. Evde kalan bayat ekmekleri de parmak şeklinde dilimleyerek değerlendirebilirsiniz. Bunun için ekmeklerimizi bir kaseye koyarak birkaç kaşık zeytinyağı ile yağlayacağız. Çevire çevire yağı yedirelim. Evet, biraz daha. Daha sonra biraz karabiber ekleyelim. Biraz kekik koyalım. Bir güzel karıştıralım. Ekmeklerimiz tuzlu ama az daha eklenebilir. Hani cipsler biraz daha tuzlu olduğu için. Tepsimizin üzerine bir yağlı kağıt sererek ekmeklerimizi dizelim. Ve 200 derecelik önceden ısıtılmış fırına atalım. Şimdi patates cipslerimizin hazırlığına başlayabiliriz. Öncelikle patateslerimizin kabuklarını soymalıyız. Daha sonra keskin bir bıçak yardımı ile yapabileceğimiz en ince dilimleri kesmeliyiz. Çok ince dilimleyen rende veya rondolar var ama ben de istediğim incelikte kesebilen bir şey olmadığı için ben bıçakla kesiyorum. Bu tarifimiz İtalyanların çokça yaptığı bir tarif. Dilimlenmiş patateslerimizi 20 dakika kadar soğuk suda dinlendiriyoruz ki bu arada nişastaları çıksın. Patateslerimizin ikinci yarısını ise hemen baharatlandırarak hazırlayacağız. Önce biraz kuruluyoruz. Sonra patateslerimizin üzerine çok az zeytinyağı koyarak karıştırıyoruz. Biraz sarımsak tozu, biraz da acı toz biber.
Az karabiber ve tuz ekleyip iyice harmanlıyoruz. Bu arada kalın olanları inceltebilirsiniz. O baharatlarını özümserken kabak cipsimizi de hazırlayabiliriz. Soyduğumuz kabakları ince ince dilimliyoruz. O kadar ince ki arkası görünüyor. Kasemize alalım. Biraz zeytinyağı ekleyelim. Sonra tuz, karabiber, sarımsak tozu ekleyip iyice harmanlayalım. Sonra da yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dizelim. Fırınımıza bunu da atalım. O fırında kızarırken baharatlandırdığımız cipslerimizi de tepsimize dizebiliriz. Evet, onlar da fırına girdi. İtalyan modeli patates cipsimize dönelim. Sudan alıp kuruladıktan sonra biberiyelerimizi ince ince kıtırdatalım. Zeytinyağı, karabiber, kırmızı toz biber ve biberiyelerimizi ekleyip harmanlayalım. Tepsimize dizelim ve fırına atalım. Hepsi kızarınca servisimizi hazırlayabiliriz. Yanına da sevdiğimiz sosları eklersek değmeyin keyfimize. Kabaklarımız, patateslerimiz ve ekmek cipslerimiz harika. İtalyan usulü hazırladığımız cips biraz daha çıtır ama hepsi ayrı güzel. Afiyet olsun. Cipslerimizi ve tarifimizi beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Pişire Taşıra'da pişirip taşırdıklarımızı Pişire Taşıra Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz.